Kopartmayın papatyaları. Ağla gönlüm, tutan mı var? Ağla, ağlayabildiğince. Uzun geceler gülmeye düşman. Ruhunda saklama kahpe sevdanı. Akıt gönlündeki, akıt çakıl taşlarını. İzin verme canını yakmalarına. Bırak, bırak tek tek düşsünler gözünden. Aşkın hain hüsranları. Yağmurlarla veda et tüm kederlerine. Hayallerinin yönetmeni olsun umutların. Kaybetme ümidini. Düşsün gözünden yürek sancıların. Belki bir gün güneş yeniden doğar. Uzaklardan, uzaklardan sana göz kırpar. Şuradan be canım, işte şuradan, sol yanından. Işıl ışıl, ateş olup yanar. Bir masum papatya gülümser hayallerine. Sorarsın, dersin ki, seviyor mu beni hala? Bir gülümseme, bir omuz silkiş. Vazgeçersin sormaktan, hayallerini sorgulamaktan. Vazgeçersin be gülüm. Sevmek nedir dersin? Sevmek eğer dillerdeki yalanlarda, papatya fallarındaki yalancı umutlarda. Bir garip, bir garip teselli ise. Sevmeyi bilmeyenleri sorgulamasın. Bırakın papatyaları, bırakın sol yanımda. Hep, hep gülsün artık. Koparmayın papatyaları, bırakın yaşasın be gülüm. Tıpkı benim çocuksu düşlerim gibi. Yaşasın, yaşasın ve hiç büyümesin. Ne olur, ne olur, ne olur hiç büyümesin. Hiç büyümesin. Hiç, hiç büyümesin.
Canan Melis Bayraktar.